Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bize bu ürünü tedarik eden w w w nokta telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ve güzel ürünlerle buluşturduğu için arkadaşlar. Arkadaşlar sinek kovucu, sivrisinek kovucu ve kelebek ve uçan böceklerin kovucu özelliği olan bir cihaz arkadaşlar. Bu ürün yüz elli T L ile iki yüz T L bandı arasında satılıyor. İçerisine bir adet filtre çıkıyor. Yine aynı ürünü değişik bir pakette bundle yapmışlar ve içerisinde iki veya üç tane filtreli bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Ürünün şöyle kutusunu bir inceleyelim. Üzerinde doksan gün gideceği yazıyor arkadaşlar. Bir adet e, Bluetooth bağlantısı var. İnsana e, zarar vermeyeceğini söylüyor içerisindeki filtreden yayılan kokunun. E, kutuda diğer şöyle bakacağım. E, ölçüleri yazıyor. E, gramajı yazıyor. Zaten bunlar hepsine birlikte bakacağız arkadaşlar. Şöyle ben ürünü bir kutuda, kutusunda göstereyim. Şimdi şöyle kutudan çıkartalım. Arkadaşlar süper sessiz silent özelliğiyle çalışıyor. Ürün çalıştığı zaman sizin bunun sesini duyma şansınız biraz zor arkadaşlar. İçerisinden bir adet filtremiz çıkıyor. Yine iki adet de pilimiz çıkıyor. Bir adet de kitapçığımız çıkıyor arkadaşlar. Herhangi bir şarj kablosu falan yok. Kitapçığımız tamamı Çince. Ürün global versiyon değil, Çin versiyon. O yüzden bu ürünün kurulumunu yaparken isterseniz butonla çalıştırabilirsiniz. Üzerinde çift modu var. İsterseniz de yine bu ürünü Mi Home uygulamasıyla kare kodu okutarak eşleştirip kullanabilirsiniz. Yalnız şöyle bir durum var. Mi Home uygulamasına bu cihazı eşleştirdiğinizde mutlaka area bölgesinde, yani bölgesinde mutlaka Çin'i seçmeniz gerekiyor. Çünkü global versiyon ürün değil. Çin'i seçtikten sonra e, cihazın kurulumunu yapabiliyorsunuz. Türkiye'yi seçerseniz bu cihazı bulamıyor arkadaşlar Mi Home uygulaması. Onu size söyleyeyim. E, üzerinde sadece bir tane buton var. Hem kapatıp açma hem Bluetooth'la eşleştirmek için bütün fonksiyonel özellikleri bu butonla yapıyorsunuz. Çift moda da yine bu buton üzerinden geçiyor. Basılı tuttuğunuzda, uzun süre basılı tuttuğunuzda mavi ışık led yanıp sönüp Bluetooth bağlantısına hazır hale geliyor. Mi Home uygulamasıyla eşleştirip bağlayabiliyorsunuz. Diğer yine butonun özellikleri, bir defa bastığınızda sürekli çalışır modda oluyor. İki defa bastığınızda belli aralıklarla çalışıp belli aralıklarla duruyor arkadaşlar. Sürekli çalıştığı modda içerisindeki filtreyi, bu çıkan filtreyi kırk beş gün kullanabiliyorsunuz. Ama aralıklı modda geçtiğiniz zaman doksan günle yüz yirmi gün arası bu filtreyi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Yine Mi Home uygulamasıyla telefonunuza yüklerseniz şöyle bir özelliği var. Telefonunuzdan ayarlarına girip belirli zaman aralıkları belirleyip cihazı çalıştırabiliyorsunuz. Tabi bunun için telefonun bu cihaza on metre çekim alanına yakın olması gerekiyor bu ayarları yapmanız için. Yani örnek vereyim, gece yirmi iki ile sabah altı arası çalış diye bir komut verebiliyorsunuz evde olduğunuz saatlerde. Dolayısıyla pil daha da uzun ömürlü kullanabilme imkanı doğuyor filtreyi. Ee, yine pillerde e, uzun süre kullanabiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir cihazımızın pillerini takalım, filtreyi takalım ve çalıştıralım arkadaşlar. Arkadaşlar pillerimizi şurada bir pili çıkarmamız için bir bandımız var. Pili içerisine artı eksi şeklinde önce en alt taraftan bağlıyoruz. Sonra diğer pilimizi takıyoruz. Pil takım işlemi bitti. Şu anda bastığımızda cihaz çalışmıyor arkadaşlar. Çünkü filtre yok. Filtre olmadığı zaman cihaz takıl çalışmıyor arkadaşlar. Şurada da bir pil gibi bir şey var arkadaşlar. Evet, burada da bir pilimiz var. Bu pil e, herhalde e, filtre ile birlikte e, filtrenin ne kadar gideceğini hesaplıyor herhalde bu pille. Şöyle filtremizi çok basit bir şekilde üzerine oturtabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda filtremiz de oturdu. Şuradaki butona uzun süre basmamız gerekiyor. Evet, şu anda cihaz çalışır durumda arkadaşlar. Şu anda çalışıyor. Süper silent bir motoru var arkadaşlar. Süper sessiz çalışıyor. Dolayısıyla bulunduğunuz ortamı rahatsız etmeyecek. Kaç metrekare bir alanda sinekleri kovduğunu söyleyecek olursak otuz beş kırk metreden bahsediyorlar. Tabii ben detaylı bunu kullanmadığım için burada size bir şey diyemeyeceğim. Ama bu cihazla ilgili otuz beş kırk metre alanın içerisindeki sivrisinek ve sinekleri kovduğu söyleniyor. Şimdi tek modda çalışıyor. Buna iki defa basarsak dual moda geçiyor. Bu modda da arkadaşlar belli bir süre çalışıyor ve belli bir süre e, dinleniyor arkadaşlar. Bu şekilde filtreyi çok daha uzun süre kullanabiliyorsunuz. Şimdi cihazın şöyle bir gramajını da size söyleyeyim. Tüm aparatlarıyla birlikte kaç gram olduğunu. yüz seksen üç gram ağırlığına sahip arkadaşlar filtrelerle birlikte. Cihaz en büyük özelliklerinden biri, bir tatile çıktınız, herhangi bir uzak bir yere gittiniz. Bunu çantanıza alabilirsiniz. Çantanızı taşıyabilirsiniz ve çantanızda istediğiniz otele, istediğiniz işte tatil köyüne gittiğinizde orada bu cihazı e, kullanabilirsiniz. Şöyle bir Çin uygulamasında da göstereyim cihazı nasıl bulduğunu arkadaşlar. Şu anda telefonumdaki Mi Home uygulamasının ülkesini Çin seçtim ve cihaz ekleme bölümüne bastığım zaman cihazı burada görüyor. Eşleştirmek için dokunuyoruz ve cihazın üzerindeki butona e, basılı tutun diyor. Şöyle basıyoruz. Mavi ışık yanına kadar Evet, şu anda mavi ışık yandı. Şimdi Türkiye'deki olan bir Mi Home uygulamasında şu anda açıyorum. Yakındaki cihazları eşleştirmesi için gördüğünüz üzere cihazı bulmuyor arkadaşlar. Evet, diğer e, Çin bölgesindeki Mi Home şu anda cihaza bağlanmaya çalışıyor. Ama Türkiye'deki e, bulamadı arkadaşlar. Türkiye'deki Mi Home uygulaması. Evet arkadaşlar, eşleştirmesini çok basit bir şekilde yaptık. Sadece burada uygulamadan istediğimiz zaman aralığında cihazı çalışma komutu verebiliyoruz ve bunun için de mutlaka cihaza yakın on metre çekim alanda olmamız gerekiyor. Çünkü cihazda bir Wi-Fi özelliği, Wi-Fi'den bağlanma desteği yok. Şimdi de içerisindeki motorun sessizliği ne derecede bir mikrofona yaklaştırayım. Siz de bu sesi duyun arkadaşlar. Geliyor mu ses? Ya bu kadar. Zaten çok da öyle ses gelmiyor işin açığı. Değerli arkadaşlar, yaz mevsimi ortalama doksan gün. Zaten bu büyük filtreyle bir seneyi size çıkaracaktır. Eğer ki siz bundan iki üç tane filtre alacağım diye düşünüyorsanız bence gerek yok. Bir filtreyle siz bir seneyi çıkarırsınız. Seneye de tekrar yeni filtre alıp kullanabilirsiniz. Zaten içerisinde kalem pil olduğu için her yerden temin edip kullanabilirsiniz. Bence uzun soluklu bu cihazı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, cihazın tasarımını ve e, piyano e, beyaz bir e, tasarımı var. Beğendim. E, kullanımda yapacağız bakalım bu kullanımdan fayda görecek miyiz? Bence güzel bir inceleme videosu oldu. Sol tarafta bir Instagram hesabımız gelecek. Oradan bizi takip etmenizi rica ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yine yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, güvende kalın arkadaşlar.